Sanatseverleri yakından ilgilendiriyor. Geleneksel Türk İslam sanatçılarından Ebru ustası Ömer Faruk Dere bizlere saklı cennetten bir demet sunuyor. Birbirinden güzel çiçek desenlerinin oluşturduğu Ebru sergisi İstanbul Üniversitesi Dil Merkezi Sanat Galerisi'nde sanatseverleri bekliyor.
Gönülden dökülen rengarenk damlalar suya böyle yansıdı. Laleler, karanfiller, güller, sümbüller. Geleneksel Türk İslam sanatçılarından ebru ustası Ömer Faruk Dere yaklaşık bir yıl önce başladı gönlünden geçenleri suya dökmeye. on iki ayrı desende yirmi dört eser ortaya koyan Ömer Faruk Dere şimdi bu eserlerle sanatseverlerin karşısında.
Bu sergide de bizim gönlümüzden dökülen damlaları e, görüyoruz, göreceksiniz. E, niyetimiz Ebru teknesinde gönülden dökülen damlalarımıza şekil vererek güzel çiçekler yapmak e, niyetiyle başladık bu sergiye.
Hayat kısa, sanat sonsuz diyen ebru ustası, sanatın sonsuzluğuna Saklı Cennetten Bir Demet adlı ebru sergisiyle katkı sağlıyor. Ömer Faruk Dere hayallerini suda yüzdürürken ortaya birbirinden güzel tablolar çıkıyor.
E, malum bilirsiniz bizler fırçayı vurduğumuz zaman e, iki elimizle kalp hizasında vururuz. Ve o damlalar kalp hizasından kollarımızdan fırçanın ucuna gelerek öyle dökülür. Ve Ebru'ya bir başka isim koyabiliriz. Bu da gönülden dökülen damlalar olabilir. Bu sergide de bizim gönlümüzden dökülen damlaları e, görüyoruz.
Baharın izlerini taşıyan Saklı Cennetten Bir Demet adlı sergi İstanbul Üniversitesi Dil Merkezi Sanat Galerisi'nde bir Temmuz'a kadar sanatseverleri bekliyor.
Beyaz perdeye bakalım.